...beni öyle korkuttun ki. Nasılsın şimdi? Ağrısızım var mı? İyiyim. Biraz başım ağrıyor sadece. Konuşabilecek misin peki? Neler olduğunu anlatabilecek misin bana? Zira validem... Halime Sultan'a gizlice sırça köşke soktuğunu öğrenmiş. Bu yüzden seni ikaz edince de saldırdığını söyledi. Şehzademiz Mustafa iyi değildi. Hasta düşmesinden korktum. O yüzden bazı vakitler annesini görmesine müsaade ettim. Validem doğru söylüyor yani öyle mi? Bu daha evvel gibi mesele. Hadiseyle alakası yok. Ayrıca ben zinhar saldırmadım. Yapar mıyım öyle bir şey? Olabilir mi hiç? Mümkün mü Ahmet? Anlat o halde ne oldu? Beni Lakin bunu sana Handan Sultanımızın anlatması lazım. Bugün değilse yarın muhakkak anlatacak. İyi oldu derviş, iyi oldu. Sarayda iyice bunu almıştım. Farkındayım hünkârım. Birlikte esnafı teftiş ederiz. Akabinde arzu ederseniz mimar başınıza gideriz. Kendisine hayalini kurduğunuz camiden bahsettim Zira. Gideriz. Gideriz elbet. Giketim kumaşlar bunlar. Kaçe veriyorsun bir topunu. Yirmakçe akçe Beyzadem. Malımız iyidir, kalitelidir. Evladiyeliktir. Ver bakayım şunları bir tane. İşler nasıl gidiyor? Akmasa da damlıyor beyim. Vallahi esnafın hali perişan. Başımıza öyle bir bela geldi ki sormayın. Nedir o bela? Derviş Paşa. Vezir Azam olduktan sonra öyle vergiler getirdi ki ahali kan ağlıyor kan. Elde avuçta ne varsa topluyor vicdansız. Hay maşallah Beyzadem. Siftah senden bereket Allah'tan. Sakla parayı beyim sakla. Derviş paşa görmesin. <laughs> aman aman. Dediklerini paşa duymasın. Aman nereden duyacak beyim? O şimdi sarayında oturmuş rüşvetlerini topluyordur. Rüşvet mi? Rüşvet ya. Geçenlerde toplamış tüccarları limanda. Her ay bilmem kaç bin altını vermezseniz ticaret yapamazsınız buyurmuş topladıkları onca vergi yetmiyormuş gibi. Cumba vergisi bile çıktı. Neymiş efendim? Evlerin cumba su sokağı işgal ediyormuş. <laughs> ha, Yahudi Sarraf Solomon Efendi var. Adamcağız her gün ağlıyor. Paşamız konak yaptırtıyormuş ona. Bir kuruş para da vermiyormuş ya. Sultan Ahmet ne diyor bu işlere? Onu nasıl bilirsiniz? Hünkârımız neylesin? Dört yanını hırsızlar, hainler sarmış. Allah bilir, haberi bile yoktur bunlardan. Heh. Yakında esnaf ve ahali adalet padişahım adalet diye kapsına dikilirse belki haber olur. Bizi kurtarsa kurtarsa Kösem Sultan kurtarır. Kösem Sultan Kösem Sultan ya. Allah ondan razı olsun. Yaptıklarını işitiyoruz. İnsan suretinde melek diyorlar. En son bir sandık altını bağışlamış. Hüdayi Hazretleri bizzat kapı kapı dolaşıp dağıtmış. Yahu beyzadım senin de dünyadan haberin yok ha. <laughs> Vergilerden haberim var derviş. Lakin bu tüccar meselesi nedir? Limanda toplamışsın herkesi. Tek bir kuruş dahi kursağımdan geçmedi hünkârım. Hepsini hazineye aktardım. Hünkârım. Murat Paşa, müzakereler ne vaziyette? Maalesef ne kadar çabalasam da geri adım atmıyorlar. Şartlarında ısrarcılar. Buraya, köşeye sıkıştığımızı mı söylemeye geldiniz paşa? Ben elimden gelen neyse onu yaptım. Arzu ederseniz müzakerelere siz devam edin vezir Azam Hazretleri. Fikirlerini değiştirebilecek misiniz merak ediyorum. Kafi. Benimle gelin. Elçiye haber yolla Murat Paşa. Şartları kabul edeceğiz. Sulh anlaşması için hazırlık yapasın. En doğru kararı verdiniz hünkârım. Celali'nin işini bitirelim, sonra küffarın da başını ezeriz evelallah. Müsaade buyurun, müzakereye ben devam edeyim hünkârım. Kafi Derviş Paşa. Artık tüm gücümüzü toplamanın vakti geldi. O halde evvela Avusturyalılar verdikleri sözü tutsunlar. Taahhüt ettikleri iki kere yüz bin florini ödesinler. Makul. Alakadar olun Murat Paşa. Emru ferman yüce hünkârımızındır. Hünkârım. Has oda başınız Zülfikar Ağa zehirlenmiş. Zülfikar ve Mehmet Kiray aynı anda saldırıya uğramış. Neler oluyor derviş? Safiye Sultan. Kuleye kapatılmasının öcünü almak istiyorum. Onu şimdi bu. Başka kim olabilir? Malum Zülfikar da Mehmet Kiray da Safiye Sultan'ın yaptığı saray baskınına mani olmuşlar. Kösem Sultan'a da bu yüzden saldırmamış mıydı zaten? Neden beni görmek istediniz valide? İşitmediniz mi hadiseleri? Bu yüzden çağırdım aslında. Bir olmalıyız. Birlikte olmalıyız ki... ...Safiye Sultan bu vaziyetimizden daha fazla faydalanmasın. Kösem'i de davet ettim. Aramızda olanlara bir son vermek için. Lakin gelmedi. Kösem o gün bana söylediklerinizi kabul etmedi. Her şeyi sizin anlatacağınızı söyledi. Ne diyebilir ki başka? İnkar edecek elbet. Gel. Gel. Hünkârım. Haydi sultanım. Gel Kösem gel otur. Biz de seni bekliyorduk. Nihayet geldin. Bağışlayın geciktim. Şehzadelerimle meşguldum. Zor günlerden geçiyoruz Kösem. Seni bu yüzden çağırdım. Zira artık haremde huzur istiyorum. Benim de tek arzum bu sultan. Gel. Eğer hünkârımıza hakikati açıklarsanız hepimiz huzur buluruz. Ne demek oluyor bu? Ne hakikatinden bahsediyorsunuz? Derhal izahat verin. Hünkârım, Derviş Paşa ile alakalı bilmediğiniz korkunç bir hakikat var. Öyle değil mi sultanım? Beni aslanımla yalnız bırakın. benden duysun isterim. Merhum baban. Ben. Sultan Mehmet Han. şehzade Mahmut'un canını kıydıktan sonra sıranın sana geleceğini biliyordum. Derviş de biliyordu. Kösem'in bahsettiği sır ne? Validem. Derviş. Beş yaşından beri kollayan Seni bir Evlat şefkatiyle seven derviş Senin hayatını korumak için Büyük bir günah işledi Ahmet <laughs> Mahrum Mehmet hanım. <laughs> Mecbur kaldığı için yapmış hastanem. Siz, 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 siz ne diyorsunuz valide? Yoksa baban abin gibi seni de öldürmeye çalışacaktı. Senin canına da kıyacak Ahmet. Mecbur kaldığı için yapacağız. uçar Şehzadem, aramadığım yer kalmadı. Şükür buradasınız. Valideniz Handan Sultanımız sizi merak edecek. Saraya dönmemiz lazım. Olmaz. Ben bir daha dönmeyeceğim saraya. Nedenmiş o? Nedir o şehzadem? Mükerbe oğlundan sevdiği tespih. Orada bakışını almıştım ama koptu. Çok kızacak bana. Bir bakabilir miyim?